Herkese merhabalar, ben Avukat Ayşe Acar Umut. Hocamızın açmış olduğu YouTube kanalında vesayetle alakalı daha evvel iki tane video çekmiştik. Buradan yine ben Tekin Memiş hocamıza teşekkür ederek başlamak istiyorum ve vesayete ilişkin son bölümümüze gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda bize uygulamada vesayete ilişkin sıkça sorulan sorulardan bahsedeceğiz ve cevaplarla beraber de aslında vasinin hangi işlemleri yapabileceğini, hangi işlemleri yapamayacağına dair bilgi vermiş olacağız sizlere. İlk sorumuz, kısıtlı adına banka hesabında işlem yapılabilir mi? Uygulamada vesayet hesabı olarak geçen ve kısıtlı adına paraların yatırılacağı, paraların çekileceği bir banka hesabı bulunur. Bu banka hesabında da vasinin işlem yapabilmek için vesayet makamından, yani sulh hukuk mahkemesinden izin alması gereklidir. Aynı şekilde kısıtlı adına yeni bir banka hesabı da açılabilir. Yine vasinin izin alması gereklidir ve bu hesabın da ya da mevcut olan hesabında bir yatırım hesabına çevrilmesi mümkün olabilir. Örneğin altın hesabına çevrilebilir. İster mevcut hesap, isterse de yeni açılacak olan hesap. Burada vesayet makamına, yani sulh hukuk mahkemesinin yapacağı şey kısıtlının menfaatinin bulunup bulunmadığını incelemektir. Eğer ki menfaatinin bulunduğuna karar verirse vasinin işlem yapabilmesi için kendisine yetki ve izin verecektir. Aynı zamanda da ilgili bankaya müzekkere yazacaktır. Bir diğer sorumuz, kısıtlı adına araç alınabilir mi? Bu da aslında sıkça sorulan bir soru. Zira eğer ki herhangi bir engellilik durumu söz konusu ise ÖTV indiriminden faydalanabilir kısıtlı ve kısıtlıyı borç altına sokmadan mahkeme tarafından verilecek süre içerisinde araç alınması da mümkündür. Bu eğer ki kısıtlının mevcut hesabından çekilecek bir parayla yapılacak işlem neticesinde gerçekleşecekse aynı zamanda da banka hesabından işlem yapabilmesi için vasiye bir izin ve yetki verilir. Mahkeme tarafından süre verilir. Örneğin 3 ay içerisinde araç alımı için yetki ve izin verilir vasiye ve bu izne ve yetkiye istinaden de kısıtlı adına araç alabilir. Özellikle de Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar var. 19 Nisan 2019 tarihli bu kararda kısıtlının mülkiyet hakkının ihlal edildiğine karar veriyor Anayasa Mahkemesi ve olay şöyle gerçekleşiyor.
İlgili başvuruda başvurucu kısıtlının vasisi ve engelli olan kısıtlıya daha rahat ulaşım edebilmesi için, ulaşım yapabilmesi için bir araç satın almak istediğinden bahisle vesayet makamına yani Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvuruyor. Ancak başvurusu reddoluyor. Yani talebinin reddine karar veriliyor. Akabinde de bir üst kanun yolu olan yani itiraz kanun yoluyla Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuruyor başvurucu vasi. Ancak buradan da itirazı kabul edilmiyor ve akabinde de Anayasa Mahkemesi'ne hak ihlali sebebiyle başvuruyor. Ve Anayasa Mahkemesi de engelli olan başvurucunun ulaşımını kolaylaştırmak amacıyla araç alınmasının onun menfaatine olacağından bahisle taleplerin reddedilmesinin mülkiyet hakkının ihlal edildiği yönünde bir kararı bulunmakta. Bu karar yine uygulamada işinize yarayabilecek olan bir karardır. Eğer talebinizin reddine karar verilirse bu kararı ileri sürebilirsiniz. Bir diğer sorumuz, kısıtlı adına taşınmaz alınabilir mi? Ya da aslında bunu taşınmaz satılabilir mi diye de sorabiliriz. Kısıtlı adına kayıtlı bir taşınmazın satılması yine kısıtlının menfaati bulunuyorsa vesayet makamı tarafından verilecek olan izin ve yetki çerçevesinde mümkündür. Kısıtlı adına taşınmaz alınması da yine izne tabidir. Burada pazarlıkla satış yapılması da mümkündür satış için. Eğer ki vesayet makamı olan Sulh Hukuk Mahkemesi vasiye izin ve yetki verirse dosyayı takdir ve ifası için bir üst mahkeme yani Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gönderecektir. Ve Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından da bu talep neticelendirilecektir. Bir diğer sorumuz, vasi görevi yapamayacak ise vasinin değiştirilmesi talep edilebilir mi? Biz aslında bu soruyu daha çok rehabilitasyon ve bakım merkezlerinde görev yapan vasilerden duyuyoruz. Zira tayin olma gibi durumları söz konusu oluyor ve bu şekilde rehabilitasyon ve bakım merkezlerinde görev alan kısıtlı adaylarına da orada çalışan görevli personel görevlendiriliyor. Bu kişi örneğin bir fizyoterapist olabilir, psikolog olabilir. Eğer tayin olmuşsa vasilik görevine devam etmesi güç olduğundan vesayet makamından yerine bir başkasının görevlendirilmesini, kendi görevine son verilmesini talep etmesi mümkündür. Vesayet makamı da yapacağı inceleme neticesinde eğer ki aynı yerde görev yapan bir başka vasi adayı varsa şartların uygun olması halinde onun görevlendirilmesine ve önceki vasinin de görevinin sona ermesine karar verecektir. Bir diğer sorumuz, kısıtlı adına dava açmak ya da kısıtlı adına açılan davayı takip etmek hususunda izin almak gerekli midir? Şimdi şunu söylememiz gerekir ki kısıtlı adına dava açılabilmesi için Türk Medeni Kanunu'nun 462. maddesinin 8. fıkrası uyarınca vasinin izin alması gereklidir ve buna husumete izin denilir uygulamada. Şunu ekleyelim, hazır uzlaştırmacı sınavı da yaklaşmışken, uzlaştırmaya ilişkin bizim Türk Medeni Kanunumuzda bir hüküm bulunmamakta. Yalnızca dava açmak için izin alınması gerektiğine yer verilmiş. Ancak uzlaştırma teklifi eğer ki kısıtlı ise mağdur, ne yapılacak? Tabii ki de teklif kanuni temsilcisine yani vasisine yapılacaktır. Ancak bunun için de teklifin kabulü ve eğer ki edimli bir uzlaşma söz konusu ise edimin ifasının sağlanabilmesi için uzlaşma raporuna da aslında vesayet makamı tarafından izin verilmesi gerektiği yönünde doktrinde görüşler var ve bizce de Türk Medeni Kanunu'na bu hususa ilişkin bir ek yapılması gerekli. Zira eğer ki edimli uzlaşma sağlanırsa edim yerine getirilmediği takdirde kısıtlının sorumluluğu doğacaktır ve bu da kısıtlının aleyhine bir sonuç doğurabilecektir. Bunun dikkate alınması gerekiyor. Dikkat edelim yani uygulamada. Bir de çok karıştırılan başka bir şey var. O da kısıtlı adına açılan davaların da takibi için vasinin izin alıp almaması gerektiği. Aslında kısıtlı adına açılan davaların direkt vasiye yöneltilmesi gerekiyor. Yani vasinin burada ayrıca bir izin almasına gerek yok. Kanun zaten ona bu yetkiyi vermiş. Yani kısıtlı adına açılacak davaları takip edebilir. Sadece kısıtlı adına dava açılacağı zaman izin alması gerekiyor vesayet makamında. Ayrıca son bir husus olarak da şunu söyleyelim. Kısıtlı adına davalarda kısıtlıyı temsil için bir avukat görevlendirilmesi gerekiyorsa bu işlemi yapabilmek için de yani vekalet verebilmesi için de vasinin vesayet makamından izin alması gerektiğini biz uygulamada görmekteyiz. Eğer sizlerin başkaca soruları varsa uygulamada karşılaşan meslektaşlarımızın soruları olabilir ya da vatandaşlarımızdan yani vasilerimizden bir soru varsa lütfen yorum kısmında bize iletin, cevaplamaya çalışalım. Bundan sonra başka konularla, yeni videolarla inşallah karşınızda olacağız. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.